Bildiğim kadarıyla sadece burada mı oldu sanırım? Şimdi bizim bildiğim kadarıyla ben olduğu için bir şey yapamayız ama ne olmuş? Ben biraz şuradan da baktım ama gözükmüyor da.
Evdeydim, misafirim vardı zaten. Jandarma beni aradı.
Evet.
İşte köyden çocuklar aradı, gençler aradı.
Evet.
Ya burada bir olay var dayı dedi. Geldim. Burada jandarmada ekip gelmiş zaten, haber verilmiş.
Evet abi.
Ondan sonra tabii biz de ilerlere haber verdik her yere. Arama kurtarmaya da haber verilmiş. Bugüne kadar böyle bir olay olmadı ama bu çocuklar dışarıdan geldikleri için burada yanılmışlar yani.
Evet.
Gölet tabii haliyle 28-29 metre derinlik var burada. Ama levhalar var. Her tarafta devlet su işlerinin gölete girmek yasaktır ve tehlikelidir levhaları var, ibareleri var. Ona nazaran girmiş gençler. Vallahi üzgünüm. Tabii köyün gençleri uyarmış. Buraya girmek tehlikelidir. Sakın ha demişler. Tamam demişler. Gelmişler göletin başka bir tarafından bu sefer girmişler suya.
Biz ihbarı aldıktan sonra Tire Arama Kurtarma Eğitim Derneği olarak olay yerine intikalimizi gerçekleştirdik ama bizim yapabileceğimiz pek bir şey kalmamıştı maalesef. Şimdi yetkililerin gelip sudan vatandaşı çıkartmasını bekleyeceğiz. Bu gibi durumlarda havalar çok sıcak. Sizlerden ricam lütfen göletlere, su birikintilerine girmeyin serinlemek amacıyla ya da girdiğinizde çok dikkatli olun. Özellikle denizde falan boğulmalara karşı tedbirlerinizi mutlaka alın. Çok üzüldüm. Yani umarım kimsenin başına böyle bir şey tekrar gelmez. Fotoğraf.
Su içtik, teşekkür ederiz. Bir tane alalım muhtarım. Sağ ol. Teşekkür ederiz.
Torbayı buraya alalım.
Tamam. Biz TF'leyelim Tevfik dağıtsın. Tevfik onlar da. Tamam.
Nerede buldular?
Orada buldular galiba.
Şurada mı?
Tevfik.
Osman abi fotoğraf çeksin, ben video alayım.
O taraftakileri uzaklaştırın.
Muhtar! Muhtar orayı komple boşalt.
Taksinin orayı boşalttır git. Bırak fotoğraf çekmeyi. Geç. Boşalttırın orayı, kimse kalmasın.
Komutanım şunu da bir alayım.
Boşalttırın orayı. Onur. Git o tarafa. Oraya git. Orayı komple Kimse kalmasın.
Cemile abla su içer misiniz?
Ver ver Osman Bey komutanıma falan ver.
Adam. Bu fener sizi bitirdi ya, ben başka bir şey bilmiyorum. Abi sen buradan giderken saçların siyahsa sezon sonu komple bembeyaz olmuşsun. Bizim zaten. Fener.
Evet, ağırlaştıkça başlayacak. Patlattılar ama birkaç yerinden su aksın diye. Bizim için de çok gibi oluyor bu noktada. Evet. Yani bizim bulunmamız da iyi oldu.
Hakan.
Ama bu anda Olayı Eve gittik, her şeyi unuttuk.
Gel yardım et. Tut da tut.
O yok, bu yok, onu tamam.